Lohusa kadınlara ve yeni doğan bebeklere musallat olduğuna inanılan kötü bir ruhtur. Derler ki doğumdan sonraki ilk 40 gün en tehlikeli zamandır. Bu yüzden kadınlar başucuna makas asar, kırmızı tül bağlar, kandili söndürmezler. Alkarısı genellikle uzun, dağınık, kızıl saçlı, solgun yüzlü bir kadın şeklinde görünür. Geceleri lohusa odalarına sessizce girer, annenin nefesini keser ya da bebeğin alnına soğuk bir nefes bırakır. Bazıları onun aslında bir zamanlar doğuramadan ölen bir kadının ruhu olduğuna inanır. Acısı dinmemiş, huzur bulamamış bir anne. Bu yüzden Anadolu'nun birçok yerinde hala lohusa odasına makas konur, kırmızı tül beşiğe bağlanır ve kadınlar fısıldar: "Al basmasın, suyu taşmasın." Alkarısı, korkunun değil, hatıranın adıdır. Bir annenin gölgesi ve her doğumda yeniden doğan bir söylence. Alkarısı aramızda. Korkunun bir faydası yok olmayacak.